Gül! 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 Gül, bu ne hal? Korkma, ben Ulaş. Ulaş Bozdağlı. Foça'dan. Okul arkadaşı.
Fo Foça mı? Ulaş. Bana yardım edin lütfen.
Gel.
Foça diyorsun. Ben Ulaş'ım diyorsun.
Evet. Ulaş Bozdağlı ben. Hani aynı liseden.
Dur bir dakika. Bir dakika. Tamam, şimdi hatırladım. Babanın arabasını gizlice alıp bizi gezdirirdin.
Evet. O zamanlar ehliyetim de yoktu.
Ne güzeldi. Keşke dönebilsek o günlere. İnanamıyorum. Hayatımı kurtaran arkadaşımı hatırlamadım. Çok utanıyorum.
Önemli değil. Ama bir ara hiç hatırlamayacaksın diye korkmadım değil hani.
Çok korkunç görünüyorum değil mi? Buna rağmen beni hatırladın.
Heh. O zaman da çok güzeldin. Şimdi de çok güzelsin. Seni unutmak mümkün mü? Hele fırtına. Seni ne aklından ne kalbinden bir türlü çıkaramadı.
Sahi o ne yapıyor? Görüşüyor musunuz?
Tabii canım. Üniversiteden sonra Foça'ya geri döndü.
Üniversiteyi kazandı demek.
Makine mühendisliğini kazandı ya. İyice unutmuşsun sen de her şeyi.
Yani unutmam doğal. Siz son sınıftayken ben ikideydim. Yarışmayı kazanınca okulu yarıda bırakıp annemle İstanbul'a gittik ya. Ondan sonra kimden ne haber alayım?
Büyük aşkınız da böylece bitmişti zaten. Arkadaşım ne üzülmüştü. Az mı teselli ettim onu?
Ben ne ağlamıştım sorma. Yol boyu susmak bilmedim. Geldi geçti. Çocukluk aşkı derler ya. Bizimki aynı öyleydi. Saf ve masum.
Evlendi mi?
İnanmayacaksın ama sana bir şey söyleyeyim mi? Hala evlenmedi. Ablasıyla oturuyor.
Dün gece doğum günümdü. Sözüm ona bir sürpriz yapıp evlenme teklif etti. Kabul etmeyince deliye döndü. Bir ara gözlerine baktım. Bakışları öyle hınç doluydu ki. Her an silahına sarılıp beni vurabilirdi.
Var öyle manyaklar bilirim. Nereden bulaştın Gül?
Komplimanlar, ilgi. Kapılıveriyor insan.
Anlıyorum. Nereden bileceksin ki? Hata biz insanlar için.
Nasıl kurtulacağım bu beladan? Şeytan diyor ki çek git uzaklara, bir daha da dönme.
Foça'ya gitmeye ne dersin? En azından ortalık sakinleşene kadar.
Hiç fena fikir değil. Sergen'i ararım, anneme haber veririm.
Kapat kendi telefonunu. Benimkinden ararsın.
Ama hemen yola çıkmamız gerek.
Tamam. Hiç merak etme. Buradan feribota bineriz. Tak, iki saatte Bandırma'dayız. Oradan da bastım mı gaza? Beş, bilemedin altı saat sonra Foça'dayız. Tak, oradan bizim otele. Rahat ol sen.
Feribot olmaz. Yani yanlış anlama da ben Gül Kanat'ım.
<laughs>
Senin ne işin vardı İstanbul'da?
İş ya. Zerde'yi bilirsin.
Bilmez miyim? Bayılırım yemeklerine.
Bir şubesini Foça'da açacağım. Onun anlaşmasını bitirmek için geldim İstanbul'a.
İyi fikir.
Neyse benim işleri geçelim. Anneni fazla sıkmadan defolup gitmesi iyi olmuş sanırım. Birkaç gün daha arar tarar, ondan sonra sıkılır bırakır gider.
Sanmam.
Ne yapacak ki? Biraz ortalık durulsun, alırsın karşına. İstemiyorum dersin. Zorla güzellik olmaz ki.
Ben birkaç gün kafamı toplayıp dönerim İstanbul'a.
Bak bakalım burayı hatırlayabilecek misin?
Pek hatırlayamadım ama...
Bankanın lojmanı.
Ah, bu kadar küçük müydü?
Tabii. Küçükken insana her şey kocaman görünür.
Dur bakayım. O zaman okul bu yakınlarda bir yerlerde olmalı. Çünkü yürüyerek giderdim.
Doğru hatırlıyorsun. Aferin sana.
Şu basket potası ne kadar yüksek gelirdi bana. Şimdi baksana.
Senin Zehra diye bir sıra arkadaşın vardı. Hatta ben de onun peşinden koşardım.
Zehra. Yüzünü pek çıkaramadım ama güzelce bir kızdı. Ne oldu Zehra'ya?
Zaman geçtikçe çirkinleşti. <laughs> Sonra da evlenip İzmir'e yerleşti.
Yani Zehra çirkinleşti diye mi bekar kaldın?
Yok canım, o işin gırgırı. Kafama göre bir kız bulsam hemen evlenirim.
Bence acele etme. Evlilik şakaya gelmez.